Şurada bir mağara var. Gelin ailem gelin. Burada güvende olabiliriz. Zombiler peşimizde. Onlardan saklanmamız lazım.
Ay evet aşkım, vallahi ucuz kurtulduk. Neredeyse gelip ısıracaklardı yani bizi. Gerçekten çok korktum.
Evet baba ya, gerçekten çok korktum yani. Ört diye ısıracaklardı bizi, yiyeceklerdi.
Evet evet. Neyse ki mağarayı bulduk. Burada güvende oluruz canım ailem. Hiç merak etmeyin. Ben şimdi size yatacak bir yer hazırlarım. Ondan sonra da burada yatar uyuruz. Evet, şunu da şöyle yaptık mı işte hazır.
Ya baba iyi de bu yataklar yani samandan hiç rahat gözükmüyorlar ki.
Evladım sen geri zekalı mısın, görmüyor musun? Mağarada kalıyoruz. Neyin rahatından bahsediyorsun sen ya? Allah Allah.
Evet babacım, doğru söylüyorsun, mağarada kalıyoruz. Öf ya, biz fakir mi olduk şimdi baba?
Ay hayır oğlum, zombiler peşimizi bıraksın. Hemencecik geri döneceğiz yani. Hiç sorun yok.
Evet evladım evet, aynen öyle. Yani eski şehrimize geri dönemeyiz. Kerem'i yaktık. Kerem komiserle aramız kötü olduğu sürece şehre geri dönemeyiz. Ama kendimize yeni bir şehir kuracağız, merak etme.
Ay neyse aşkım, hadi yatalım, uyuyalım artık.
Evet evet, artık yatıp uyuyalım. Güzelce bir dinlenelim. Evet aşkım, hadi yatıp uyuyalım artık bir an önce.
Evet evet, dinlenelim, sonra da yarın kendimize yeni bir şehir buluruz. Orada mafyacılık yaparız.
He, ben nerede yatacağım ya? Bana yer bırakmamışsınız. Çekilsenize biraz, ben de yatacağım.
Hani sen yatakları beğenmemiştin? Allah Allah, kıvrıl bir köşeye yat işte. Eşek sıpası velet.
Evet, sen bunlar rahat olmaz deyip laf etmiştin. Nerede yatıyorsan yat evladım.
Ya siz nasıl anne babasınız ya, Allah Allah. Nerede yatacağım ben, nerede yatacağım? Of ya of.
Nerede yatarsan yat, benim yaptığım yataklara laf etmeyecektin evladım. Allah Allah.
Çok kötüsün baba ya, çok kötüsün. Of ya, Allah Allah. Benim zombiler yesin de aklın başına gelsin.
Yok yok, yemezler. Burada bizi kimse bulamaz, merak etme. İyice saklan.
Evet evladım, zombilere sakın gözükme.
Zombilerden olabildiğince uzak durmalıyız. Yoksa bizi yiyebilirler. Ve bizi eğer bir kere ısırırlarsa biz de zombi oluruz.
Of ya of, çok gıcıksınız. Ben de oraya yatmak istiyordum.
Hadi hadi sen de kıvrıl bir köşeye yat. Sabah bakacağız yolumuza. Zombiler sabahları çıkmazlar.
Evet evet, aynen öyle. Zombiler sadece geceleri olur.
Of ya of. Neyse ben de çıkıp etrafa bakayım. Kendime üstüne yatmak için rahat bir şeyler bulmam lazım. He, onlar ne oradaki ya öyle? Olamaz, zombiler geliyor. He, beni görmediler sanırım. Çaktırmadan peşlerinden gideyim bari. Vay canına zombi. Ee, olamaz. Eyvah, şimdi ayvayı yedim. Eyvah, kaçmam lazım. Hemen gitmem lazım buradan. Olamaz, kapana sıkıştım. İmdat.
Of başım, ne oldu bana ya? Çok garip hissediyorum kendimi. Karnım da çok aç.
<laughs> Enayi seni, seni yedim. <laughs> Şimdi sen de başkalarını yiyeceksin. Hadi bay bay.
Ee, olamaz, zombi beni yemiş. Benim de karnım gerçekten çok aç. Of, bir şeyler yemem gerekiyor. İnsan yemem lazım. Ama şehirden çok uzaktayız. Yani bana yakın olan tek iki insan var. Onlar da maalesef annem ve babam. Ama onlar benim annem ve babam. Onları da zombiye çeviremem. Of, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Açlıktan öleyim mi? Of, onlar da beni sokağa atmasalardı, yatacak yer verselerdi. O zaman zombi olmazdım. Evet evet, hepsi onların suçu yani. Ben de o yüzden onları yiyebilirim. Onlar da zombi olur en fazla, ne olacak ki? Anneciğim, babacığım, özür dilerim ama sizi yemek zorundayım. Allah, geliyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar kardeşini seven herkes kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım kaç kişi kardeşini seviyormuş? Şimdi göreceğiz. Abone olan herkesi tek tek bakacağım. He, manyak mısın oğlum sen? Niye ısırıyorsun bizi?
Ay evet oğlum, kafayı mı yedin? Niye ısırdın bizi? Köpek misin sen? Allah Allah, deliye bak ya.
Şey, ben özür dilerim, ısırmak istememiştim, pardon ya.
Evladım ayrıca ne oldu sana böyle ya? Yeşil olmuşsun sen. Allah Allah, Shrek mi oldun lan yoksa? <laughs>
Ay harbiden oğlum, üstüne boya mı döküldü? Ne bu hal böyle, yemyeşil olmuşsun.
Şey, aslında siz, siz de şey.
Bizde ne oğlum, yemyeşil olmuşsun işte. Ne diyorsun sen, kafayı mı yedin?
Aslında, aslında siz de yemişil oldunuz.
He, ulan eşek sıpası, önce bizi boyayıp sonra da bizi ısırdın mı? He, deli misin evladım sen?
Ay yok yok, uyuyamadı ya. Kafayı yedi herhalde uykusuzluktan. Delirdi bu.
Ya biz artık zombiyiz. Yani ben yanlışlıkla zombilere ısırıldım, zombi oldum. Sonra da kendimi tutamadım. Sizi de ısırdım. Yedim sizi.
Ne diyorsun evladım sen, dalga mı geçiyorsun? Allah Allah, ne zombisi, neden bahsediyorsun sen?
Ay evet evladım, hiç güleceğim yoktu. Kafayı mı yedin sen ya? Yok yok, sen gel yat uyu. Yoksa sen kafayı yiyeceksin iyice.
Şey, ben ciddiyim. Hepimiz zombi olduk. Açlık hissetmiyor musunuz? Baksanıza, ben kurt gibi açtım. Dayanamadım. Yedim sizi.
Evet, kurt gibi aç hissediyorum kendimi. İnsan yemek istiyorum. Ne oluyor ya? Gerçekten zombi mi olduk biz?
Ay evet ya, ben de öyle hissediyorum. Çok açım. Of of. Çevredeki hiçbir insan da kalmadı ki.
Evet ya, ben sizi yedim ama doymadım yani pek. Şehre geri mi dönsek acaba? Hem intikam da alırız.
Evet evet, mantıklı. Nasıl olsa artık zombiyiz. Gidip şehirdekileri yiyip intikam alabiliriz. Hem de şehri geri ele geçiririz.
Evet, tüm şehir bizim olur. Nasıl olsa zombiyiz.
Hadi o zaman gidip zombi olup şehirdekileri yiyelim. Oh, ziyafet var desenize.
Aynen öyle. Ziyafet var. <laughs>
Kamilcan kardeşim, sen burada beklemeye devam et, tamam mı? Eğer şehre abimler falan gelmeye çalışırsa hemen bana haber ediyorsan.
Benim tuvalete gitmem lazım. Çok kötü çişim geldi.
Tamam patron tamam, merak etme. Ben sana haber veririm abinler gelirse. Onları içeri almam.
Evet, onları sakın içeri almıyorsun. Onları hemen tutuklayıp içeri atacağız. Adam beni yaktı yani. Neredeyse ölüyordum.
Tamamdır Kerem komiser, merak etme. Ben şehrin giriş çıkışlarını tutmaya devam ediyorum. Sen tuvaletini yapıp gel.
Tamamdır, sana güveniyorum. Ben de gidip bir tuvaletimi yapıp geleyim hemen.
Kerem komiser dönene kadar burayı tek başıma korumak zorundayım. Eğer Kemal abi ve ailesini görürsem hemen tutuklamam lazım.
Bak bak sen şuraya. Kerem buraya bir güvenlik dikmiş.
He, bu Kemal abi ve ailesi değil mi ya? <laughs> Manyaklara bak, kendilerini yeşile boyamışlar. Böyle yaptıklarında onu tanımayacağımı zannediyor galiba saftirikler. Ama ben yemem. Ben hemen tanırım. <laughs>
Hey sen, gel bakayım buraya.
Kemal ve ailesi, sizi bekliyordum ben de. Tutuklusunuz hepiniz. Sizi tanımayacağımı sandınız değil mi? Kendinizi yeşile boyadığınızda tanınmayacağınızı mı düşündünüz he? Saftirikler sizi.
Yo, bizi tanıman hiç önemli değil. Gel buraya, seni yiyeceğim.
Ne, beni mi yiyeceksin? Yam yam mı oldunuz lan siz? He?
Yam yam olmadık. Zombi olduk. Gel buraya.
Anneciğim imdat, yiyorlar beni. Kerem komiser yardım et, beynimi yiyor.
Ee, olamaz, bu da ne böyle? Ne olmuş burada? Kamilcan'ı yemişler. Olamaz olamaz, kafasını yemiş birisi. İnanamıyorum ya. Şimdi de şehre yamyamlar mı dadandı? İnanamıyorum. Çok korkunç bir olay bu. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Of, kim yapmış olabilir ki bunu? Abimle mi uğraşayım, yamyamlarla mı uğraşayım? Anlamadım yani. Ah Kamilcan ah, sen çok iyi bir insandın. Şimdi ise kafan bile yok. Kafan gitmiş. Uçmuş gitmiş, yemişler.
Merak etme Kerem, seninkini de yiyeceğiz.
Ee, ne oluyor be? Abi ne oldu size böyle? Yeşil olmuşsunuz.
Kemal aşkım, bu sefer benim hakkım. Diğerini sen yedin. Ben çok açım. Kemal'i ben yiyeceğim.
Tabii aşkım tabii, yiyebilirsin. Ben karnımı doyurdum. Artık sıra sende. Kerem'i sen yiyebilirsin.
Ne yemesi ya? Neden bahsediyorsunuz siz? Yamyam mı oldunuz oğlum siz? Delirdiniz mi?
Yamyam olmadık. Senin yüzünden zombi olduk.
Aynen öyle. Sen bizi şehirden attın. Biz de gittik. Orada bizi zombiler buldu. Isırdılar bizi.
Biz de birer zombiye dönüştük. Şimdi ise senden intikamımızı almaya geldik.
Aynen öyle. Şehirdeki herkesi yiyeceğiz. Sonra da şehri ele geçireceğiz.
Bu şehir komple bizim olacak. Sen de hiçbir şey yapamayacaksın. Çünkü şimdi seni de yiyeceğiz Kerem.
Evet. Hazır mısın yenmeye? He?
Hayır olamaz, inanmıyorum. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Buradan kurtulmam lazım. Yoksa bu manyaklar yiyecek beni.
Hiçbir yere kurtulamazsın Kerem.
Sen birazdan bizim midemize ineceksin. Gidebilecek hiçbir yerin yok başka. <laughs>
Aynen öyle. Gidebileceğin tek yer bizim midemiz olacak. Üzgünüm.
Eğer hazırsan seni yemeye başlayabiliriz kardeşim. Bütün şehir zombi olacak ve bizim elimize geçecek.
Hayır hayır, buna izin veremem. Hayır, bir şeyler yapmam lazım. Düşün Kerem, düşün, ne yapacağım ben? Arkadaşlar ne yapmam gerek? Zombiler nasıl yenilir bilmiyorum. Yorumlara yazar mısınız? Bir zombiyi nasıl yenebilirim? Yorumlara yazın. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var.
Bir zombiyi yenemezsin Kerem. O seni yer. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gel buraya.